Et mantarı bunlar, et, börek. Ondan sonra geyik mantarı da diyorlar. 8. Allah! Çok zor kopardım. 8. Yarısı kaldı hatta sapın. Onu da koparayım ki daha önceki videolarda bahsettiğim gibi. Onları sonradan keseceğim. 8. Evet, 3 tane daha var herhalde. Asıl mallar burada dostlar. Bakın. Babam da bunları görmemiş. Şimdi baba şu şekilde. Sen onları kes bir yandan baba, saplarını.
Eyvah, maşallah maşallah.
Kırmadan, dökmeden. Şöyle telefonla da zor oluyor. Evet, şu mala bak baba. Çok güzel.
Ah.
Şöyle babamı, mantar arkadaşımı göstereyim sizlere.
Bak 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 bak.
Bugünkü mantar arkadaşımız babamız. Evet. Evet, 4 tane de. Bu çok güzelmiş. Mis gibi kokuyor, mis. Tadı, aroması süper. Dostlarım, böyle sisli puslu havada babamla başladık hemen ava. Baba istersen kopar ilk baş. Pırnal melkileri çıkmış böyle. İnşallah kurtlanmamışlardır. Evet, sağlamlar, bir şey gözükmüyor dostlar. Kes bakalım baba.
Kesmeyecek.
Kes kes, kütür kütür.
Sağlam vallahi.
Sağlam vallahi baba. Devam edelim böyle. Evet. Harika bir av oluyor. Babamla gene çıktık. Evet, süper bir av. Süper.
Evet, bu da sağlam.
Sağlam baba. Çok güzel. Bu şekilde. Bu da üçüncüsü dostlar. Bitti mi? Hayır. Devam edeceğiz. Sizlere göstereceğim. Babama koparttırıyorum ki rahat görüntüler alabileyim sizler için. Şurada sepetimize de koyacağız. Yavaş yavaş. Hemen arabam da burada dostlar. Bu arada arabaya boşalttık.
O iki tane var burada.
Evet, iki tane baba. Of of of, sapa bak baba, ağaç gibi olmuş maşallah. Şöyle göstereyim. Bayağı su çekmiş.
Ey maşallah. Bu da güzel.
Tamam. Evet evet, hepsi çok güzel. Baba sepete koyabilecek misin onları?
Tamam.
Diğerlerini de koyarız. Bir tane burada ağaç var. Sürpriz bizi bekliyor. Bir tane de küçük var altta. Onu da koparacağım şu şekilde. Alayım şunu.
Kopar bakalım onu.
Hoppa baba, sen kesiver. Şu güzelliğe bak baba.
Ey maşallah.
Süper, su biriktirmiş içinde gene. Harika. Buyur baba. Kesiver sana zahmet.
Oo, ama güzel maşallah.
Bir tane de ufak var. Artık onu bırakacağız. İçeride orada. Başka da gördüğüm yok dostlar. Şimdilik bu kadar. Şöyle meramızı göstereyim size. Ne kadar sislerin içinde. Dediğim gibi sisli puslu havayı seviyor. Bakınmaya devam edeceğiz. Bakalım buralarda daha neler var. Bu şekilde meşe ağacının altında giderken bunlara da rast geldim. Bunlar dede börük mantarı, şemsiye mantarı dostlar. Ellemeyeceğim. Doğaya bırakacağım bunları. Bunlardan çok topladık. Videosu var. Çok güzel tepki aldı. Güzel izlendi. Bu şekilde sisliğin içinde mantarlara doğru. İnşallah vardır. İçime doğuyor, bilmiyorum. Daha yeni gidiyorum. Bakalım, eğer bulursam sizlere göstermeye çalışırım. Aramaya devam dostlar böyle.
Evet, yanılmamışım dostlar. Daha önce burada kestim. Bu şekilde bir 20 gün önce, 15-20 gün önce kestim. Saplar orada gördüğünüz üzere. Ama devam. Yanılmamışım derken şu şekilde bir tane ağaç var burada. Şöyle gördüğünüz üzere bir tane kalmış. Küçük kalmış herhalde. Yanılmamışım derken bunu kastettim. Muhtemelen daha vardır. Babam altta bulduğunu söylüyor. İki tane daha. Onlara da bakacağım ama ben sepeti bıraktığım yere doğru ilerleyeceğim. Sepetin orada. Çünkü daha önce toplamıştım geçen yıl ama bu sene bulamamıştım. Şöyle sepetimdekileri de göstereyim sizlere. Güzel bir video oluyor dostlar. Şu şekilde kuzuları görüyor musunuz? Ay maşallah. Benim kuzularıma. Ay maşallah. Bir. Şöyle küçük de var. Onu bırakacağım bir dahakine. Bakalım bir daha zorlayacağız. 2. Şöyle. Bakın bakın. 3. Şurada atlamışız bir tane. Hatta iki tane. 4. Varan 4 bu dostlar. Çok güzeller. Varan 5. Şöyle. 5 tane burada oldu. Bu da altıncısı. 6. Devam ediyoruz. 7. Şu şekilde 7. Et mantarı bunlar, et, börek. Ondan sonra geyik mantarı da diyorlar. 8. Allah! Çok zor kopardım. 8. Yarısı kaldı hatta sapın. Onu da koparayım ki daha önceki videolarda bahsettiğim gibi. Onları sonradan keseceğim. 8. Evet, 3 tane daha var herhalde. 3 tane. Allah, düşüyordum. 8. Çok zor şartlarda topluyorum dostlar. 9. Kocaman bir babaç. Hey yavrum hey ağaç. 9. Geliyorum baba. 10. Babam daha var diyor. 10 tane burada. Ben bunları keseyim bir an önce babamın yanına gideyim dostlar. Başka da gözükmüyor. 10 tane topladık bir yerden. Bir de o büyük 11. Ben bunları keseyim, sepetime ekleyeyim. Sizlere göstermeye devam edeceğim. Dolu dolu pırnal melkisi, ebişke avımız devam ediyor dostlar. Mekanımız bu. Bu şekilde iki tane pırnal melkisi yolumuzu kesti. Şöyle artık bitirmeye başlamışlar kendilerini bunlar. Bunları şöyle bunu doğaya bırakalım. Bileydim koparmazdım. Şuna bir bakayım bakalım. Çürük mü, sağlam mı? Sağlam dostlar. Azıcık bir şeyler dadanmış ama gene sağlamlığı var. Devam ediyorum. Çünkü sıra iki taneyle olmaz diye düşünüyorum. Çok zor bir parkurdayım. Kusura bakmayın. Şapkam mapkam dağıldı. Şurada bu bitirmiş kendini. Doğaya bırakacağız. Zaten doğanın olmuş artık bu. Ama burada neler var neler. Bir dahakine bırakacağız bunları dostlar. Bakın.
Bir. Geliyorum baba. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Onu alacağım ama onu alacağım. O dikkat çeker, milletin dikkatini çekmesin. Bir sıra daha edinmiş olacağız. Bir yerden 3 tane aldık diyeceğiz. Biri çürük. Diğerlerini bıraktık. Onu alayım ben dostlar. Bir dahaki gelişe de bunları alırız. 7-8 tane bir kavurmalık gene olur. Ebişkeye devam dostlar. Şöyle sıklığın içindeyiz. Aramaya devam. Arayan bulur. Dostlar babamın buldukları. Bunları böyle tek tek alıyorum. Süper mantarlar. Bunları güzelce yıkayacağız ve yapacağız. Havalar soğudu artık. Kurtlanmaya başlar. Şöyle göstereyim. Bunları almak lazım. Avımız tüm hızıyla devam ediyor babamla. Bu sene Pırnal melkisine doyacağız nasipse. İnşallah. Bizim buraları güzel yağmur aldı. Şöyle diziyorum. Bakın. Bitti mi? Hayır, bitmez. Bitmez dostlar, bitmez. Bunu yanlışlıkla kırdık yürürken. <laughs> Sorun yok. Babam da burada. Baba keser misin onları? Asıl mallar burada dostlar. Bakın. Babam da bunları görmemiş. Şimdi baba şu şekilde. Sen onları kes bir yandan baba, saplarını.
Eyvah, maşallah maşallah.
Kırmadan, dökmeden. Şöyle telefonla da zor oluyor. Evet, şu mala bak baba. Çok güzel. Şöyle babamı, mantar arkadaşımı göstereyim sizlere.
Bak, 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 bak.
Bugünkü mantar arkadaşımız babamız. Babam candır, bize bu işi öğreten ustamız o. Sağ olsun. Buyurun. Bakın bitti mi? Hayır. Peki yukarıda short videosu çekmeye başladım. Kaç tane var birden dostlar, görüyor musunuz? Çok gizli bir yerdeyiz. Çok gizli. Mera soran dostlar. <laughs> Çanakkale'deyiz ama mera söyleyemeyiz. Çok gizli bir yerdeyiz. Bunlar bizim ocaklarımız babamla. Devam ediyorum. Bitti mi? Hayır. Yürüyelim. Bakınalım. Baba sen onları kes.
Tamam.
Sepeti getiririm ben sana. Sepetin olduğu yerde çünkü mallar var arkadaşlar. Şöyle sepetimizi de gösterelim. Boş değil yani. Boşa gezmiyoruz dostlar. Bakın short videosu çekiyordum burada. Babam bu orada da buldum deyince oradan başlayalım. Şöyle almasak küçükleri niye alıyorsunuz diyorlar. Olacağı bu dostlar. Bazılarını mantarın durumuna göre hareket ediyorum. Şimdi bunu burada bırakacağım. Böyle doğanın olmuş o artık. Şu küçük öyle doğanın olmuş. Bunlar devam edecekler sene nasipse, bu o şekilde. Ama bunları bir pişirimlik çıkarmaya çalışacağız dostlar bunlardan.
Şöyle. Bayağı bulduk. Bir pişirimlikten fazlası. Şu alta girebilirsek. Evet. Evet, 4 tane de. Bu çok güzelmiş. Mis gibi kokuyor. Mis. Tadı, aroması süper. Aramaya devam dostlar. Çok uzatmayalım videoyu. Sizleri de sıkmayalım. Pırnal melkisi. Ebişke, balkadın, malkadın. Hangini söylüyorsanız dostlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Devam ediyor aşağı doğru. Onları da göstereceğim. Şöyle örneklik bir tane koparayım. Altları artık kirlenmeye başlamış ama sıkıntı yok. Şunu da koparayım dostlar. Hoppa. Şöyle süper bir mantar. Balkadın, ebişke, kurt kulağı. Ondan sonra bizim burada pırnal melkisi, pırnal mantarı, ne diyorsanız şöyle topluyorum. Dostlar, kanalımda 7-8 sefer paylaştım mantar videoları. Hatta 10 sefer. Bakın burada da devam ediyor. Nispet yapar gibi çıkmışlar. Maşallah maşallah. Şu şekilde devam ediyor. Devam ediyor dostlar. Bunlarla ilgili bilgiler veriyorum kanalımda. Abone olup destek olursanız bir sürü avlar var. Yani çekmiş olduğum. Onları da izlerseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın.